Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber FC Mobile oynayacağız. Bu kardeşimin hesabı. Bugün paket de açacağız. Değil mi kardeşim?
Evet.
Şimdi paketimizi açmaya gidiyoruz.
Evet. Benim hesabım.
Sonra da bir tane maç oynayacağız ve videomuzu bitireceğiz.
Evet.
3000'lik paketten açıyorum. İnşallah 100 birliklerden çıkar. Puskas falan var. Ronaldo Nazario.
Bende zaten Ronaldo var ki.
Tamam ama o 89'du. Şimdi açıyoruz.
Açtık. Oo.
Ya bu dandik paketti.
Ya dandik niye çıkıyorlar? Heh, onu ben aç.
Tamam. Şimdi açıyor kardeşim paketi ve başlıyoruz. Bakalım ne çıkacak. Hollanda.
Evet.
Stoper ikon geliyor mu? İkon! İkon! İkonla! İkon! Allah! Allah! Allah stoper çıktı 99. Allah! İnanamıyorum. 112 milyon değeri var. Şuna bakın. O bu.
Abu. Bitti lan. Bitti.
O bu. O bu.
Yok artık böyle bir şey çıkıyor.
Yuh.
Abi benim hesabımı geliştir.
Oha. 99 ne? Bir Emirhan 94 gen oldu. Vay. Güzel. Emirhan 94 olduğunda.
<laughs>
Evet arkadaşlar. Şimdi birazdan biz maç yapıp maçı geçip geliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz.
Evet.
Bu kardeşimin hesabı Galatasaray'a benim. Al Nassr olan kardeşimdir.
Evet.
Şimdi biz maça başlıyoruz. Abone olmayı, paylaşmayı unutmayın.
Evet.
İşte hepimizin ilk 11'leri birazdan gözükecek. Bu benim ilk 11'im nasıl arkadaşlar? Efsane. Böyle.
<laughs>
Bu da kardeşimin kadrosu.
Geliştiremedim daha, ne yapayım?
Evet, şimdi Galatasaray ve Al Nassr derbisi başlıyor.
Elim sildim.
Martinez başlattı.
Oo.
Arkadaşlar daha demin internet gitti de bir sıkıntı çıktı. Tekrar başladık. Değil mi Emirhan?
Evet. Fırlatayım. Fırlattım.
Şimdi bir kafa vurdu Emirhan, olmuyor. Martinez. Martinez bir çalım. Gidiyor Martinez. Burada Emirhan ne yaptı? Kaleciyi çıkardı çocuk. Al, çocuk kaleciyi çıkardı. <laughs> Şimdi.
Ana benim şarjım
Abi o gol atacak lan. Lan lan lan. Helal be. Kalecim efsane benim. Şimdi Emirhan korner kullanıyor. Ama bakalım nasıl bir korner kullanacak. Tıklayabilirsin Emirhan. Adamın üstüne tıklayarak atabilirsin. Şimdi Emirhan. Emirhan. Ya, neden uzaklaştırmam neyse. Sakince gidiyorum. Kafasını attım.
İnşallah kalecim gelmez. Oy.
Kalecim.
Şimdi 3 kişiyle atak yapıyor. Ya offside'a başlayacağım ya. <laughs> Hep offside geliyor bana. Hayattaki nasıl şansı? Hadi be başlat. Hadi. O ne Emirhan ne yapmış? Onu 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 bu ne? Adam gol attı. Adam gol attı. Adam gol attı oradan. Adam oradan gol attı. Adam oradan gol attı. Gol gol. Lan adam oradan nasıl gol atıyor lan? Arkadaşlar ben şokum şu an. Gol attı oradan. İnanamıyorum. Bu ne? Haksızlık. Haksızlık var. Ben de açayım lan. Oha, adamın defansı 99 ama ya. Adam gol yemez ki. La bu nasıl? Bizimkiler neden bu kadar kötü oynuyor? Yenileceğim ilk defa galiba. Hep bunu yeniyordum da. Oha hadi. Hadi Rodrigo. Hadi lan. Adam ayağına git. Penaltı istiyor. Martinez. Martinez halleder. Martinez of ya. Tamam korner.
Neyse bir tane şey yollayacağım. Ezeri.
<laughs> Ya. Ve vur kafa.
Kafa.
Ya adamlar her şey çok iyi ya.
Mal. Vurdum. Ben vurmadım, o başkası vurdu. İnşallah çık.
O nasıl goldü lan?
Lan ben böyle goller atıyorum.
Nasıl lan? İlk defa böyle efsane bir gol attın. Bir de 99 şeyler çıkması. Emirhan sen ne yaptın? Camide namaz kılmaya mı gittin?
Evet.
Teravide ne yaptın lan? İman power. <laughs> İlk yarı bitiyor. Emirhan 1, ben 0'ım.
Evet. Mal.
Hiç anlamadım ya. Şimdi ikinci yarıya başlıyoruz. Hayal kırıklığıyla. İnşallah gol atacağım. Bu sefer acımayacağım.
Gol.
Bismillah diyorum. Hadi bakalım. Başlayalım. Martinez. Bruce Martinez. Ya bu ne ya? Adamın defansı 99. Benimki de 98. Ne yapar? Adam her şey çok iyi. Aha, Rodrigo gördüm orada. Ah, vur lan. Ah, Rodrigo. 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 Ama kadar kaleci çıkardı. Mal. Vur. Mal. Mal. Ya penaltı ya penaltı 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 istiyorum ya. Penaltı mı verin? Bir de taşı ona veriyor.
Yok penaltı yok. <laughs> Hakem lütfen.
Hakemlere bak. Türk hakemi bile değil. Kaleci yattı. Oh. Lan boş kale atamadım. Allah çarpsın boş kale atamadım.
Nasıl? Nasıl başardın mı?
Adam boş kale atamadım.
Ben boş kaleye atabiliyorum. Nasıl yaptın?
Boş kale atamadım. Evet, ortada açamadık ya. Lan top bana gelsin ha. Toni Kroos. Martinez. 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 Vur lan oradan. Of ya.
Atamadım.
Uzun, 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 uzun.
Gol mü? Ya acil gol atmalıyım arkadaşlar. Yoksa çok kötü şey kaybedeceğim. Uzatmalar da yok değil mi Emirhan? Uzatmalar da yok. Galiba hedefim beraberlik ya da kazanmak. Hadi diktim bismillah. Atak yapıyorum. Hadi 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 tamam, taç bizim, çabuk geç, çabuk çabuk, süre bitiyor. Süre süre at at.
Sürüsün de çok iyi olur.
Yenmesini istemiyor. Her şey benim daha iyi ya. Gittim, hadi koş. Vur kafayı. Vur Dani Olmo. Ya adamın kalecisi çok iyi ya.
Ezel. Abi.
Dik topu. Süren bitiyor.
Abi.
Hı.
Sen buna çekim yap, arkaslanıyorlar. Olur mu?
Abi.
Sen burada çekin ama abi.
Hadi be. Ya oha, bu penaltı bana, adamın bacağını kırdı.
Yo, kırmadım.
Kırdı kırdı, <laughs> adamın ayağı çıktı. Hocam Mehmet'in ayağı yok.
<laughs> Evet.
Ya bu nasıl bir şans? Emirhan beni ilk defa yeniyor ne? Ona da nasıl geldiyse koş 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 koş. Süre bitiyor, süre bitiyor, süre bitiyor. Ya süre bitiyor. Ya! Arkadaşlar maç bitti, kaybettim. İlk defa kaybediyorum. Bir de bu videoda. O gol nasıl gol lan? Ben inanmıyorum. Bir de benim kalecim 100.
Beni geç.
Çüş. Kupada da öndeyim adamda.
Abi.
Nasıl ya? Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kaybettim. Abone olmayı unutmayın. Sağda abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın.
Sağdaki çıkanları da tıklayın. İzleyin.
Evet, diğer videolarımızı izleyebilirsiniz. Güzel videolarımız devamlı da gelecek bu serinin. FC Mobile'in devamı gelecek. Sonra bir tane daha maç yapacağız. O da rövanşı olacak.
Evet.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.